Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu Sözcü'ye konuştu. Uzunca bir söyleşi içinde bir iki cümleyle C H P'nin içine hitapla dostlara sitem etti. Herkes bu işin müdavimi olmalı. Herkes bu iş için elini taşın altına koymalı. Belki var ama benim haberim yok ya da ben göremiyorum onu. Hasan Bey bir de şirketlerine kayyum atanmasına değindi. Hasan İmamoğlu'na göre iktidar komünizm ilan etmişti. İstedikleri zaman komünizm ilan ediliyor. Malınıza mülkünüze el konuluyor. Böyle diyordu. İmamoğlu komünizm gelmesin diye zamanında mücadele ettiği için şimdi çok pişmandı. Lafın gelişi tabii. Sözcü'de yayınlanan söyleşi farklı tepkilerle karşılaştı. Komünistlere çatmanın sırası mı şimdi diyenler oldu. Hasan Bey'in hiç anlam veremeyeceği bir eleştiri tabii bu. Trabzonlu bir iş adamı için oğlunu hapisten çıkartacak cümleler başka ne olabilir ki? Komünist miyiz bunları yapıyorsunuz bize? Örtülü ima bu. Benim diyen savcının ve hakimin gönüllü tellerini titretecek bir şey. Bir de bunun yetmediği yerde bu yapılan düpedüz komünistlik. Mala mülke el koymak komünistlikten başka nerede olur? Etkisi olur mu ayrı ama daha iyi savunma biraz zor bulunur. Hasan İmamoğlu patron sınıfının doğasına uygun bir şekilde antikomünist. Oğlunun hapsedilmesinden daha çok korktuğu bir şey varsa komünizm gelecek, mala mülke el koyacak. Bunlarda şaşılacak bir şey yok. Fakat unuttuğu bir şey var. Komünistlerin patronların malına mülküne el koyma niyetinde olduğu doğru. Gizlen de yok zaten. Ama başka patronların malına mülküne el koyma, yeri geldiğinde gasp etme, uygun koşullarda çalma, bunlar gayet kapitalist özellikler. Birinin gözünü oymak için fırsat kollayanların sınıfına mensup Hasan İmamoğlu. En azından bu nedenle komünistleri hiç karıştırması aslında. Ama olmuyor işte. Üstelik zamanı mıydı da dememek lazım. Komünizmle mücadelenin yeri ve zamanı olur mu? Bakın Bülent Ecevit bin dokuz yüz yetmiş dörtte Necmettin Erbakan'ı bir yanına alıp başbakan olduğunda ne demiş? Bizim gibi düşünenler için bu komünizm tehlikesini önlemek gereklidir. Ama nasıl komünizm? Beynelmilel komünizm tek değilse komünizmi önlemenin yolları da tek değildir. Bunun bir yolunu Demirel iradesi on iki Mart'tan önce denedi. Başarılı olamadı. Şimdi biz başka bir yol deneyeceğiz arkadaşlar. O zaman yani zamanı mıydı şimdi diyenler olmuş mudur bilmiyoruz. Fakat son elli yılda C H P'nin başbakanlık görmüş tek başkanı bile Demirel'in karşısında çıkarken böyle demişse, var bir bildiği Baba İmamoğlu'nun. Bildiği var da anlaşılan o işin oluru yok. Dedik ya, birbirinin gözünü oymak için fırsat kollamak bu sınıfın fıtratında var.